Kadınca TV'de bu bölümdeki konuğumuz güzellik koçu Yeliz Aşık. Yeliz Hanım hoş geldiniz.
Buldum.
Hemen konuya giriyorum. Lazer epilasyon nedir? Nasıl yapılır? Doğrusu nedir?
Lazer epilasyon nedir? Vücudumuzdaki istenmeyen tüylerden kurtulmak demektir. Bu da doğru teşhis, doğru tedaviyle de güzel sonuçlar alınabilir.
Hı hı. Peki şu hikayeyi çok duyuyoruz biz. Paket aldım, şuraya gittim, işte bitmedi, böyle oldu, tekrar çıktı, şu oldu, bu oldu diye. Bunun doğrusu nedir, nasıl olmalıdır?
Uygun olmayan kıla yapılırsa tabii ki lazerin de tetiklediği durumlar olabiliyor. Atıyorum arttırma.
Nasıl arttırıyor? Yani lazer yaptırıyorum diye gidiyor, tüy mü artıyor?
Uygun olmayan, örnek veriyorum beldir, göbektir, işte sırttır. Doğru teşhis burada her zaman çok önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi yani doğru teşhis.
Doğru teşhis. Yani mesela belindeki tüylerden şikayetçi bir kadın ya da erkek gitti.
Ona göre şeyi seçilecek.
Cihaz mı ona göre seçiliyor?
Evet.
Şimdi piyasada çok da farklı cihazlar var. Neyi neye göre kullanıyoruz mesela?
Şimdi yenilikçi sektördeyiz. Yani yarın neyin çıkacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Şu anki önemli olan da zaten doğru teşhisi yaptıktan sonra sarartma mı, işte Q-switch mi ya da alexandrite mı, bunlara karar vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki böyle çok hani cihazdan bahsediliyor işte ben böyle bazı ilanlar görüyorum. İşte ilanlarda şey yazıyor mesela. İşte her tüy tipine, her mevsimde, her koşulda, her şartta yapılan lazerler. Böyle bir şey gerçek mi?
Her tipe dediğimiz zaman da şöyle bir şey, dediğim gibi kombin bir şekilde alexandrite sert siyah kıllarda etkilidir.
Hı hı.
Q-switch lazerle sarartma ve ince bel, göbek, sırt vesaire buradaki bazı uygun olmayan yerler vardır mesela her yüze yapılmaz.
Hı. Hı hı.
Orada da sarartma işlemi falan kullanılabilir.
Ama mesela böyle bir tane cihazda her şeyi yapıyoruz, her ten renginde, her mevsimde diye bir şey yok, değil mi?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Peki lazer epilasyona gelmeden önce bir danışandan neler bekliyorsunuz? Nasıl hazırlanması gerekiyor, ne yapması gerekiyor? Bir şeyler var mı bu konuda?
Şimdi her cihazın işlevi çok farklıdır.
Hı hı.
Bazısına gidersiniz jilet yapıp sıfır gider.
Hı hı.
Ama benim kullandığım cihaz Candela alexandrite cihazı.
Hı hı.
Amerikan ürünü oluyor.
Nedir o?
Şu an piyasadaki en etkin, etkinliği yüksek cihaz.
Hı hı.
Dediğim gibi piyasada çok yenilikçi sektör olduğu için yarın neyin çıkacağı, dünün ne çıkacağı hiç belli değil.
Hiç belli değil.
Şu an en etkili cihaz o zaten güzellik merkezlerinde değil de daha böyle hani medikal klinik, işte muayenehane, hastane falan orada veriyorlar.
Kliniklerde olması gerekiyor. Hı hı.
Etkinliği daha yüksek olduğu için.
Hı hı. Peki kaç yaşından itibaren lazer epilasyona gidilebilir?
Şimdi bir genç kız reglisini olduktan sonra Düzenli bir yıl sonra başlayabilir.
Hı hı. Yani adet görmeye başladıktan bir yıl sonra başlayabilir.
Bir yıl sonra başlayabilir.
Erkeklerde var mı bir yaş sınırı?
Ama onda da beklenti bitmesi anlamında değil. Çünkü genç olduğu için hormonları çok üretecek.
Üretecek. <chuckles>
Ona yani temiz ve batık, işte sıkıntısız bir zaman geçirmesi için yapılıyor.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki tüyler o zaman hani genç bir kızın tüyü eminim çok daha böyle cılız ve zayıf olacaktır herhalde. Öncesinde
Hormonlar iyice coşmuş durumda. 14 yaşındaki bir genç kızın 18 yaşındaki bir kıla sahip olabiliyor.
Öyle mi? Ha, zaten yeni nesil gümbür gümbür geliyor diyorsunuz.
Evet. Yeni kıllı kıllı geliyor. Aynen.
Peki bunun bir mevsimi var mıdır?
Bunun mevsimi yaz kış yapılabilir.
Hı hı.
Kendi kullandığım cihaz için söyleyebiliyorum.
Neydi sizin cihazınız? Candela Alexandrite.
Candela alexandrite.
Ay, Candela alexandrite. Tamam. Ben mesela kendim alexandrite yapmıştım o zaman. Ben bir klinikte bir doktor eşliğinde yaptırmıştım. 10 seansta gerçekten hani yok gibi bir hale geldi. Hani böyle bitmiyor falan diyorlar ya, aslında doğru merkez ve doğru cihazla kesinlikle bitiyor ama hala işte bir sene, senede bir, bazen 6 ayda bir gidip bir toparlatıyorum.
Çünkü niye? Hormonlar çalıştığı için vücut bir şekilde üretiyor bunu.
Hı.
İşte kesinlikle eski haline almaz ama işte 8, 6 ile 8 seans diyorum mesela ben.
Kesinlikle.
8. seanstan sonra da senede bir, bir buçuk senede bir de böyle toparlamaya geliyor.
Hı hı. Hı hı. Bu 6 ya da 8 seansın arasında bir de kontrolleri var değil mi?
Tabii şöyle ben 6 ya da 8 seanslık bir süre veriyorum ama bu 8 seanslık süre 2-2,5 yılı buluyor.
Buluyor, evet.
Her ay gelmiyor bir hasta bana.
Hı hı.
İlk 3 seans 2-2,5 ayda bir. Ondan sonraki seanslar da ben bırakıyorum. Kılınız ne zaman çıkarsa o zaman gelin.
Hı hı. Yani aslında bu bir süreç, kısa süren bir tedavi değil, bir tedavi yöntemi olarak görürsek.
Süreç.
Zaman alan bir şey ama sonrasında muazzam bir konforu var değil mi?
Tabii yani herkesin şu an ondan sonra <laughs> tek derdi bence kıl yani.
Peki.
Erkeklerde de örnek veriyorum yanağını yapıyorsun, boynunu yapıyorsun, ensesini yapıyorsun.
Hı hı. Şimdi onu da soracaktım. Mesela yüz bölgesi çok daha farklı vücudun diğer bölgelerine göre. Yüzde lazer epilasyon nasıl yapılıyor?
Şimdi kadın erkek olarak ayrılır.
Hı hı.
Yüz bölgesinde de hani çok hormon sıkıntısı yaşayan hastalarımız da var.
Tabii ki.
Bıyıktır, çenedir, favoridir, komple yüzde hani var. Onlar da çeşit çeşit ayrılır.
Hı hı.
Hani sınırlandırmamak lazım. Ona göre de biz şey yapıyoruz. Örnek yani çok ayva tüyleri var. Ben bundan rahatsız oluyorum diyor.
Hı hı.
Yaptırmazsa ya ağda yapacak ya da başka bir türlü bir şey kullanacak.
Hı.
Biz de o sırada Q-switch lazer var.
Rengini açıyor değil mi?
Rengini sarartma.
Hı hı.
O da 2 hafta 3 hafta sonra döküyor. Bir ay temiz geziyor. Amaç bitirmek değil.
Hı. Hı
Onun o ağdayla ya da iple vesaire sıkıntı yaşamasındansa sarartma işlemini tercih ediyor.
Ve sonrasında da döküyor aslında.
Evet.
Peki lazer epilasyonu kim uygulamalı? Yani doğru uzman doğru uzman diyoruz bir süredir ama kimdir uygulayıcısı?
Şimdi şöyle, buradaki en büyük şey zaten tecrübedir.
Hı hı.
Herkes evet hani meslektaşlarımız var, kimseye şey yapmamak lazım. Bunun hani şeyleri var, okulları falan da var. Buradaki en büyük şey sınırlandırmamak lazım. Tecrübe.
Tecrübe aslında bu işe yıllarını vermiş.
Evet. Şimdi bir plastik cerrah oturup lazer epilasyon yapmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ama onun gözetimi altında, örnek veriyorum, sıkıntı oldu, problem oldu, hemen müdahale etmek içindir.
Müdahale edebilecek bir doktor da olması gerekiyor. Peki yine böyle bir lazer epilasyon olunca konu tabii seyirci soruları oluyor. Erkek bir izleyici sırtım orman gibi. Herkes farklı <laughs> seanslar söylüyor. Seans süresi neye göre belirlenir diyor. Bu beyefendi hani böyle bizim kazaklı diye tabir ettiğimiz <laughs> beyefendilerden herhalde. Erkeklerde bu durum nasıl?
Erkeklerde daha farklıdır. Çünkü testosteron hormonu onlarda daha fazla çalıştığı için seans sayısı daha fazla olabiliyor.
Hı hı.
Onların da 10-12'yi bulabiliyor. O da duruma göre değişiyor.
Hı hı.
İnce ise yani bir beklenti içerisine girmiyor.
Yani orman gibi dediğine göre pek ince değil bu beyefendinin. 10-12 seans diyebilir miyiz kendisine aslında?
Aynen. Aynen diyebiliriz ama bu 10-12 seans da yani 2,5 falan yıl.
Gene 2,5-3 seneyi buluyor.
Ya tedavi gibi düşünüyoruz biz aslında. Lazer epilasyon hani şey 8 seansla bitiriyoruz, asla bir daha kılımız çıkmayacak diye bir şey söz konusu değil.
Evet. Hı hı, öyle bir şey yok. Bir de 2-2,5 yıl sürüyor diyoruz ama mesela 10 seans, 10-12 seans 2-2,5 yıl sürüyor ama siz o 2-2,5 yılı ilk günkü gibi geçirmiyorsunuz zaten.
Hayır hayır, tabii ki.
Mutlaka bir süre sonra azalmış ve etkisini görmüş oluyorsunuz.
Evet. Aynen. Şöyle ilk 3 seans 2-2,5 ayda bir, 3.
Hı hı.
seanstan sonra seans aralıkları açılıyor. Bu 3 ayı bulabilir, 4 ayı bulabilir. Kişiye göre de değişiklik
Hı hı. Peki kadınlar mı daha çok tercih ediyor, erkekler mi?
gösteriyor. Şu an yarı yarıya.
Yarı yarıya değil mi? Eskiden daha çok kadınlar tercih ediyordu.
Yarı yarıya. Aynen.
Ne oldu da erkekleri kılsız görmek istemeye başladı?
Bu tamamen sosyal medya.
<laughs> Öyle mi?
Herkes birbirlerini görüyorlar.
Artık kıl...
Spor hocaları var, tenis hocaları var, ondan sonra yüzücüler var, futbolcular var.
Tabii yoga yapanlar var, influencerlar var.
Herkes. Aynen.
Erkekler de artık kıllarına çare bulacaklar yani.
Aynen.
Peki kaç seans uygulanır dedik aslında, yani 8 ila 10 seans diyoruz, 10 ile 12 seans diyoruz.
Hı hı.
Bu böyle duyduğumuz işte bu paket verdik, işte 10 seansta hepsi bitiyor falan gibi şeyler aslında yalan dolan değil mi?
Yani net bir şey söylemek bence çok mantıksız.
Hı hı.
Çünkü hani bilmiyorsun hani kıl yapısını, hormonlarını, ilaç tedavisi kullanıyor mu vesaire. Bunlar bile hani etkiler.
Bence zaten uzmanın iyi...
Geçmişini bir sorgulamak lazım. Ona göre de hani doğru teşhiste güzel sonuçlar alır.
Evet, yani uzmanın iyi olup olmadığını da bence biz sizin bütün tüylerinizi bitireceğiz diyorsa orada bir <laughs> sıkıntı var ya.
Aynen.
Uzmanın iyi olmadığını oradan anlayabilirsiniz. Peki lazer epilasyona bağlı komplikasyonlar oluşabiliyor bazen. Onu da sorayım en son olarak. İşte leke oldu diyen var, yanık oldu diyen var. Bunlar neden oluyor?
Doğru doz kullanılmadığı zaman leke olabilir. Yani örnek veriyorum.
Nasıl lekeler oluyor mesela?
Şimdi atışa göre değişir. Ben kendi kullandığım cihaz için söylüyorum. Bir hafta öncesinden güneş görmüştür. Daha güneşin etkisi cilde oturmadan onun üzerine bilinçsizce doz yapılırsa o zaman cilt yanıkları olabilir.
Anladım. Ya da epilasyon yaptırdıktan sonra da güneşe çıkmak için bir...
Şimdi epilasyon yaptıktan sonra 3 gün güneş görmüyoruz. 3. günden sonra kişiye göre değişir. Yeni başladığın tedavilerde bir hafta falan verebilirsin. Ama uzun işte atıyorum 3. 5. seansıdır. O zaman ertesi gün bile çıkabilir yani.
Çıkabilir, anladım. O yüzden doğru uzmanı seçeceğiz.
Kişiye göre değişiklik gösteriyor yani.
Yeliz Hanım'a geleceğiz ve doğru şekilde epilasyonumuzu olacağız.
Aynen.
Hazır kışa girmişken de artık tam zamanı diye düşünüyorum.
Aynen tam zaman.
Yaza hazır olursunuz. Yeliz Hanım çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere.